Önce köprüleri işgal etmeye kalktılar. Alçak uçuşlarla alçak katliamlara başladılar. FETÖ milletin iradesini, devletin tepesini hedef aldı. Başkanlarımızla yaptığımız telefon trafiğiyle işgal altına alınmak istenen merkezleri belirledik. Sivil toplum örgütleriyle görüşüp hain terör saldırısına karşı safları sıklaştırmamız gerektiğini anlattık. Televizyon kanallarına bağlandık. Bir milyon üyemizle direnişimizi deklare ettik.
Demokrasinin sonuna kadar yanında, millet iradesinin sonuna kadar yanında olan bir teşkilat olarak. Bugün demokrasiye sahip çıkma günü, bugün sokakta iradesini ortaya koyma günü. Demokrasi yanlısı gösteri bu saatten itibaren başlamıştır. Biz de şu an meydana geçiyoruz.
Millet mermilerin üzerine yürüdü. Alçak uçuşla katliam yapan alçaklara meydan okudu. Sokaklarımızı işgal etmeye çalışan tankları durdurdu. Tetikçileri tek tek teslim aldı. Onurlu bir duruş sergileyen millet, onursuzları yirmi dört saat içerisinde püskürttü. Namluyu düşman yerine milletimize çeviren hainlere haddini bildirdi.
Sivil toplum örgütleri, bütün sivil toplum ama özellikle Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın daha sokağa çıkın Cumhurbaşkanımız demeden aradı.
Karanlık geceyi aydınlığa irca ettiren millet, geleceğinin teminatı yeniden Büyük Türkiye'nin kurucusu oldu. Bu milletin onurlu yürüyüşünü durduracağını, geleceğini karartabileceğini düşünen FETÖ ve işbirlikçileri milli irade kahramanlarının karşısında diz çöktü. İşgalci FETÖ P D Y tarafından on beş Temmuz'da milli iradeye karşı yapılan hain darbe girişimi, milletimizin feraseti, devletimizin dirayetiyle püskürtüldü. Sonra bertaraf edildi.
Bu süreçte Büyük Memur Sen ailesinin bütün mensupları işgale yönelmiş teröristlere karşı gözünü kırpmadan sokağa çıktı. Bu şanlı mücadele dördü üyemiz, dördü ise üyelerimizin ferdi olmak üzere sekiz kardeşimizi şehit verdik. Darbecileri püskürten kırk beş arkadaşımız ise gazi oldu. Çağlardan çağlara, kuşaklardan kuşaklara süregelen kardeşliğimizle küresel darbecileri topyekün alt edeceğiz.
Kim demiş her şeyin bitişi ölüm? Destanlar yayılır mezarımızdan.